Get out. Alan vuracak bize.
Evet.
Önümüz dağ. Ay ananı avradını sikeyim. Ahmet kırmızı mı?
Ayrı düşelim abi.
He?
Ayrı gidelim de.
Hemen alana girip yatıyoruz Ahmet. Şurada bir kayalık var.
Diğer alanda ebesinde bunda.
Enerjini fulle. <clears throat> Motorumuz var Ahmet, ne diyor?
Deli sürerim diyor. İki kişilik mi?
iki iki üç.
O birazcık sıkıntı.
<clears throat> Sıkıntı mıkıntı.
De yirmi saniye var. Zabava'ya gidelim mi?
Sür.
Bin de bunu burayı bırakmışlar. Spam değil.
Bir.
Bindim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok ben de.
Çıkalım alandan çık, sıkıntı değil. Alan dışına gidelim.
Zabava'nın da arkasına gidiyorum. Götümüz denize kalsın.
Nereye istiyorsun?
Ama üç teker sıkıntı.
Bir şey olmaz. Gazı salıver. İstersen çok uzak mı alan ya? Bakayım bir. Burada orada inebiliriz Ahmet.
Abi ses yaptık artık. Öyle götümüz güvenli bir yere geçsin de.
Araba var solda.
Var da. Motor daha tehlikesiz. Her yerden.
Sağda çatışma var. Cool Mine'da.
Duruyorum.
Dur.
Ta şu Zabava'nın en arkasına.
Sağa yukarıya oynayalım Ahmet.
Şuranın üstündeki konteynerlarda durabilir.
Güzel.
Airdrop düştü yakına. Adam geliyor yüz otuzda.
Gördüm.
Görmedi. Sıkıyorum.
Bekle.
Sıkmış bulundum.
Osman nereye gitti lan? <clears throat>
Araba geliyordu, durdu.
Bakıyorum. Nereden?
Arkamıza durdu. yüz doksan beş tarafı.
Sadece scope bakacağım adamdan.
Tamam.
Enerjilerini aldım.
Lo Osman nereye gitti Osman?
O çıktı abi, bilmiyorum.
Görkem var da gelecek şimdi.
Ha.
Bizi biliyorlar bence.
Ahmet şöyle gel. Adam var önümde.
Gördüm. Sıktım, headshot düştü. Arkasında da var. Head yedi.
Hangi ağaçta bu?
Ee, o adamın gittiği hemen çayların önünde.
Gördüm. Gördüm bir it. Ahmet bas sen. Bas, ben nefes aldım onu.
Öldü öldü. Ölmedi.
Ölmedi.
Öldü. Sağ.
Seviye üç yeleği var onun. Geliyorum. Acele etme.
Karşımda iki yüz seksen beşte.
Uzak.
Sabit duruyor diye indirdim. Arkadan sıkıyor şimdi. Yıkıldı.
Göremedim.
Bir kişi daha var. Can basıyorum.
Bas.
Arkadaşı injur. Sol kanattan yedim. Sağ alıyorum bu piçi.
İncirini aldım.
Arkadaki ağaçta.
Körken vurdum lan adamı. Smoke'tan vurdum Ahmet.
Biri öldü. Bir de arkadaki ağaçta var. Yamaçta.
Smoke'takini aldım ya oğlum. Almadık mı?
Abi ben bilmiyorum ki, gelen geçen. Temiz buralar, temiz. Enerjilerini ben gömdüm.
Dürbün var mı dürbün?
Dürbün hep dört var.
Amına koyayım yok.
Aşağıda vurduklarımıza bak. Temiz.
Full Ahmet.
Ben nasıl bu kadar çok eşya atıyorum? Vallahi inanamıyorum.
Lan adamı smoke'ta kör vurdum ikisini de.
Körken vurdum dedin ya. Ben de aklım başka oyuna gitti dedim. Flashbang yok ki. Var aslında da.
Var lan var. İyi flashbang var ha.
Var da flash sesi duymadım hiç.
Bunlar deldik adamları deldik. Lan altı x yok mu ya? Allah rızası için bir altı x ya.
Vallahi yok be abi.
dört x'te vuramıyorum amına koyayım. Ahmet şuradan bir göstermeden bir bak.
Göstermeden bakalım. Birisi sağdan bana sıkıyordu.
Ananı sikeyim. Sağdan yedik. Dur full det yapamaz.
Gördüm adamı, dur.
Ahmet kaldırabilirsin. Kaldır.
East tarafında.
Gördüm gördüm piçi de.
Geri alalım bence. Arkadan dolanalım alana.
Bence de.
Kaskın gitmiş.
Gitti Esat ya. Sabit kalmadım ama.
İki kar sıktılar. Emir.
Yanıcı atıyor piç. Ananı siktim seni şimdi bak.
Abi kaç bu tarafa doğru. Ağaçta. M yirmi dörtle vurdum. Alan sana geliyor. Sağa geçti. Injure bitti, öldü. Tamam, devam. Başkası da var. O da öldü. Can basıyorum.
Helal Ahmet.
Ben bir sik anlamadım. Şu önümüzdeki kaya çok güzel. Ama çok açık.
Alan iyi vuruyor ya. Gideyim dürbün bakayım dediydim.
Vallahi zırhımı siktiler. Seviye iki zırh var. üç olsa hadi onu da anlayacağım. Maç bitince ıslık çalıyor Görkem abi de ben ıslık çalmasını bilmiyorum.
Çalarız. Sen benim canımı bir tut.
Can vereyim mi?
Yok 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 yok. Dört tane medim var.
Birinciliğe çok az kaldı ya. Ahmet alan adamlarda.
Soldan oynayacağız.
Birini düşürmemiz lazım. Soldan oynayak. Kaya dibi tatlı olur.
Solda da ben bir iyileşim vardı da benim.
O adamlarla kapışmasak öldüydük.
Vallahi. Bir çatışma başlattık, bitmedi amına koyayım.
Harbiden.
Soldaki evlerin içine bir bakalım da.
Sen oraya bakmaya değil de önümüzde olacak adamlar ya.
Ya da direkt ada.
Tepede. En sola git Ahmet.
Abi şu sağımız.
Görüyorum birini. Çok uzak.
Ana.
Çok uzak ve atıyor adam ya.
Hediyede.
Ahmet yersin. Kayaya oynuyorum bak, önümde kaya var.
Çayla suyu. Abi sağlı şu tepenin şeyin tepeyi alalım önce. Bir kişi bakıyor.
Adam var.
Sen
Vur lan vur.
vurdum kaçtı, benden tarafta değil. Dikkat et.
İncir.
Abi gel şöyle tepeye alalım.
Dur abi. Canım basıyor. Ölmedi o ha.
Adamlar aşağıda kalıyor.
Onu hallettim. Gidelim Ahmet.
Arkamıza.
Solda.
O injur. Bir kişi daha var.
Biri soldaydı Ahmet.
Aynen.
Gördüm Cili.
Northwest.
Yirit.
Bir o kaldı.
Ben cam basıyorum. Koru.
Can basabilirim.
Kesinlikle bayılma. Alan onda ama alırız.
Ben sağlı gidiyorum.
Gördüğüm gibi adam orada yatıyor gibi.
Bir ağacın arkasına geçti bu. Gel abi benden tarafa.
Bakıyor oradan.
Şurada bekleyelim kenarda.
Sol üstten ses mi duydum?
Sakın sabit durma abi. Hatta şöyle taşı da alalım. Amcık kayboldu ya. Hadi bize ver. Adama veriyor ya inatla.
O adam kulübede Ahmet. Ya da şu taşın altında.
Soldaki kulübü mü?
Şu taşın altında Ahmet o adam.
Olabilir.
Net.
Geliyorum ben de.
Ben ineyim bir bakıyorum.
En aşağıda mısın?
Ben aşağıdayım abi, adam yok.
Oyun bozuk herhalde. Gel benim yanıma abi. Bir arada kalalım.
Sağdan aşağıdan ses duydum yine. Sürünüyor bak, aşağıdan duydum sesi.
Yok. Köşede. Beni indirdi. O taşın köşesinde karşıda.
Onun anasını avradını sikerim ya lan.
Kaç kilo abi?
Bakmadım vallahi. üç öldürme herhalde. üç öldürme.
Mükemmeldi. Kaç para geldi?
beş yüz otuz.
Güzel. Bir de incirden kaldırıyor yavaş.
<laughs> Kardeş. Kaldıralım gari bu kadar.
Delikanlı kaldır.
Yeter olma.
<laughs>